Herkese merhaba, ben Rabia. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda size Camdaki Kız'ın son bölümünden bahsetmek istiyorum. Dizilerin yeni sezonları başladı. İlk Camdaki Kız'ı izledik. Masum Apartmanı Kırmızı Oda haftaya başlayacak. Niyet ettim Allah rızası için psikolojimi bozmaya diyebiliriz. Camdaki Kız'ın son bölümünün altında bir tane yorum gördüm. Buna benzer bir yorumdu yine. Niyet ettim Allah rızası için derdime dert eklemeye diye. Biz de hepimiz niyet ettik derdimize dert eklemeye, hiç sorunumuz yokmuş gibi ağlamaya, dizileri eleştirip eleştirirken izlemeye. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Aslında Camdaki Kız çok fazla izlemek istediğim bir dizi değil. Fakat bu Hayri karakteri kim, kim olacak vesaire ve yeni sezon başladı. Yeni sezonda neler göreceğiz diye merak ederek izledim son bölümü. Son bölümde neler oldu? Kısaca özetlemem gerekirse Nalan ve Sedat evlendi. Ertesi gün hep beraber kahvaltı yaptılar, vedalaştılar, ayrıldılar, herkes evine döndü. Gülcihan Hanım Sedat'la Canan'ın yaptıklarını duydu ve Sedat'a çok fazla öfkelendi. Ve Sedat'la yaptığı konuşma gerçekten çok haklı bir konuşmaydı. Daha sonra Nalan Sedat'la beraber Sedat'ın arkadaşlarının partisine katıldı. Ve bu partide Nalan Sedat'la dünyalarının ne kadar farklı olduğunu gördü. Kitapta da olduğu gibi Sedat arkadaşlarının yanında daha çok eğlenen, daha çok konuşan, daha çok gülen bambaşka birisi oluyor. Yani aslında gerçek kimliğine bürünüyor arkadaşlarının yanında. Fakat işte veya evde suskun, içine kapanık, silik bir karaktere dönüşüyor. Ve ayrıca Nalan'ın yine geçmişindeki bir bikini travmasına rastladık burada. Sedat'ın arkadaşlarının partisine gitmeden Nalan'ın bikini alması gerekti. Annesi, yani anneannesi Feride'nin Nalan'a yaşattığı korkuların, baskıların bir tanesine daha tanıklık ettik. Feride'nin kullandığı kelimelere dikkat ettiniz mi? Ne kadar çok tacizci ve röntgenci kelimesini kullandı. Nalan'ın annesi Feride'ye göre bütün erkekler, dış dünyadaki bütün erkekler tacizci ve röntgenci. Başka hiçbir şey olamazlar. Ve bunu da eline geçen her fırsatta söylüyor. Ve yaptıklarıyla Nalan'ı koruduğunu düşünüyor. Bu arada Nalan'la Muzo giderek yakınlaşmaya başladılar. Nalan aslında o evde Muzo'yu kendisine arkadaş olarak görüyor ve bütün dertlerini, sırlarını, problemlerini onunla paylaşıyor. Muzaffer'i yani Muzo'yu bir dost, bir tanıdık, bir arkadaş, bir yakın gibi görüyor ve Muzo'nun yanında kendisini çok rahat hissediyor, çok güvende hissediyor. Nalan'ın ifadesiyle Muzo'nun yanında evinde gibi hissediyor. Kitaptakinin aksine dizide Muzaffer Nalan'a karşı farklı duygular besliyor. Nalan'dan hoşlanmaya, hatta ona aşık olmaya başladı. Ve bu yüzden Nalan'a karşı hissettiği duygularıyla baş edemediği için Evden gitmek istiyor. Nalan evlendi ama korkuları da peşini bırakmadı. Sedat'a yakınlaşmaktan çok fazla korkuyor ve geçmişinde yaşadıkları onu bırakamıyor. Ve dizide yavaş yavaş gerçekler artık ortaya çıkmaya başladı. Nalan'ın babası Adil, Feride'ye artık Nalan'a gerçekleri ne zaman anlatacağını sordu. Adil'in bahsettiği gerçekler Nalan'ın onların torunu olduğu ve Nalan'ın annesinin başına gelen olaylar. Feride'nin orada yaptığı konuşmadan da anladığımız üzere Nalan'ın emin ellerde olduğunu görmeden Nalan'la konuşmayacak ve gerçekleri ona söylemeyecek. Ve hatta Muzo'ya güvendiği için Nalan'ı Muzo'ya emanet etti. Nalan'ın evlendiği yerde rahat ve güvende hissetmesi için Feride Nalan'ı evlendirdi ama korkuları bitti mi? Hayır. Ruhu huzura erdi mi? Hayır. Ve Nalan'ın yapması gerektiği halde yapmadığı şeyler var mı? Evet. Ve bunlardan bir tanesi de o malum şey. Ve Nalan'la Sedat el öpmeye annesinin yanına geldiler. Tabii yemekte Feride gerçekleri anladı ve Sedat'la konuştu. O malum konuşmayı yaptı. Herkesin tepkisini çeken o konuşmayı yaptı. Kocalık görevini yapmayacaksan neden Nalan'la evlendin? Ve gerçekten çok rahatsız edici bir konuşmaydı bana göre. Ve bu konuşmada Sedat söylemesi gereken şeyi söyledi aslında. En doğru zamanda, en doğru şekilde ve bu olayın sadece kendilerinin arasında olduğunu. Reyting için yapılanları söylemiyorum. Mesela Muzo'nun Nalan'a aşık olması gibi veya Canan ile Sedat'ın ilişkileri vesaire. Ya da bir takım başka şeyler. Yani gözümüze gözümüze sokulan bir takım başka şeyler. Fakat gerçekte bir insanın, birilerinin bu olayları yaşamış olduğu gerçeği gerçekten çok acı verici. Evet, biz şu an yani ne kadar eleştirsek de, ne kadar izlemek istemeyip izlesek de, o konuşmalara takılsak, yani bir sürü eleştireceğimiz şey olsa da bu dizide. Evet, gerçekten bizim söylerken rahatsız olduğumuz şeyleri veya söyleyemediğimiz, ifade edemediğimiz şeyleri gerçekten yaşayan bir insan oldu. Ve bunu bilmek gerçekten çok ağır. Bu acıları yaşayan bir insan oldu. Belki hatta dizide gösterilenden daha ağır bir şekilde yaşadı. Ama yaşadı. Bir şekilde bunu yaşayan birinin olması, insanların olması gerçekten o kadar acı verici, o kadar ağır bir yük ki. Yani bu izleyen insana da sirayet ediyor. Ona da bulaşıyor. Ve çok fazla gerçekten diyorum ama gerçekten çok rahatsız edici, çok çok ağır yani. Çok çok ağır. Ve tabii ki bu bölümde de Hayri'yi görmedik. Daha doğrusu sadece silüetini gördük ama kim oynayacak, Ne olacak bilmiyoruz ama yavaş yavaş hani Hayri'ye dair de bir figürler, Hayri'ye dair bir şeyleri canlandırmaya başladılar. Yani artık yavaş yavaş o da belirmeye başladı. Aslında Hayri'nin diziye dahil olmasına daha çok var. Çünkü daha Nalan'ın öğrenmesi gereken gerçekler var. Ayrıca işten ayrılması gerekiyor. Gelecek fragmanında gördük zaten Rafet Koroğlu artık işten ayrılması gerektiğini söylüyor Nalan'a. Nalan çalışmıyor ve tabii ki çocuk baskıları çok fazla artıyor. Ve hamile kalacak. Babası yani dedesi ölecek. Daha sonra annesi bildiği anneannesi intihar ederek hayatına son verecek. Ve Nalan bebeğini kaybedecek. Tekrar işe dönecek. Hayri onun şoförü olacak ve Hayri bu şekilde girecek. Yani olayların bu hızına da bakarsak Hayri'nin daha diziye girmesine bence çok fazla zaman var. Diziye dair fikirlerimi sorarsanız reyting için yapılanları saymıyorum. Hani ekstra eklenen şeyler var, çıkarılan şeyler var. Gözümüze gözümüze sokulan çok fazla şey var. Rahatsızlık duyduğumuz, izlediğimiz zaman bizi rahatsız eden, belki uykularımızı kaçıran, yüreğimize dokunan çok fazla şey var. Bence en ağırı, insana acı veren, en çok insanı rahatsız eden şey aslında böyle bir gerçeğin yaşanmış olması, bunu yaşayan, bu acıları çeken bir insanın olmuş olması. Ve Nalan'ın acıları tabii ki bitmeyecek. Evlenene kadar olan kısımları gördük. Bir takım yaşadığı çocukluğundaki acıları gördük, tanıklık ettik. Ama daha yaşayacağı, kendisini suçlu hissedeceği ki Feride Adil'e söyledi. Hani eğer gerçeği bilirse kendisini suçlayacak annesinin ölümüyle alakalı dedi ve bir insanın hani kendisini suçlaması nedir ben onu çok iyi bilirim dedi. Ve aslında Nalan'ın şu ana kadar yaşadığı bütün acıları bir kenara bırakın. Hayatıyla alakalı o büyük gerçeği öğrendikten sonra yaşayacağı acılar şu ana kadar yaşadıkları acıların yanında belki hiç kalacak. Sıfır kalacak. Yanında hiç görünmeyecekler. Çünkü gerçekten kendisini suçlayacak, günahkar hissedecek, daha da fazla acısı katlanacak. Kendisini sevilmeye değer biri olarak asla görmeyecek. Her şeyden, bütün her şeyden kendisini sorumlu hissedecek ve suçlu hissedecek. Ya düşünün, bir insanın kendisinden bağımsız olarak bir olaylar yaşanıyor fakat o insan tamamen o olaylardan kendisini suçlu hissediyor. Ve hiç sevilmeyeceğini, sevilmeye değer bir insan olmadığını, günahkar olduğunu, suçlu olduğunu düşünüyor daima. Dediğim gibi bu acıları yaşayan bir insanın varlığı, olmuş olması gerçekten insanı çok derinden etkiliyor, derinden sarsıyor. Ve bence bu dizinin sizi gerçekten kötü etkileyeceğini, etkilediğini düşünüyorsanız izlemeyin. Ruh sağlığınız için bence izlemeyin bu diziyi. Yani çok merak ediyorsanız, olayları vesaire merak ediyorsanız Camdaki Kız'ın kitabını alın, okuyun. Yani kitaptan da etkileniyorsunuz ama dizide her hafta her hafta etkileniyorsunuz. Ve üstelik kitapta olmayan çok fazla şeyi dizide gösteriyorlar. Mesela kitapta üstünkörü anlatılan, basitçe anlatılan bir şey dizide çok ayrıntılarıyla, bütün ayrıntılarıyla anlatılıyor. Yani düşünün, bir kelimeyle anlatılan bir şeyin gözünüze sokulduğunu veya hani kitapta olmayan bir şeyin ağır bir şekilde size gösterildiğini düşünün. Tabii ki de dizi, diziyi izlemek daha ağır oluyor. Duygusal olarak, mental olarak sizi daha çok yoruyor, daha çok etkiliyor. Aslında insanı mental olarak, psikolojik olarak etkileyen, ona ağır gelen şey, söylerken rahatsızlık duyduğunuz şeyleri, ifade edemeyeceğiniz şeyleri e, görüyor olmanız, onu izliyor olmanız ve tabii bir de bu acıları yaşayan bir insanın olmuş olması ruhsal olarak gerçekten çok fazla etkiliyor. Yani kısacası Nalan'ın acılarını evet gördük ama daha her şey, daha acıları yeni başlıyor diyebiliriz. Çünkü daha öğrenmesi gereken çok fazla şey var ve daha bu dizi çok uzun sürer zannımca bu şekilde, bu yavaşlıkta giderse ve dediğim gibi Hayri de bu hızla giderse diziye çok sonra dahil olur. Diziyi izlemektense kitap okumanın daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Evet, bu dizinin amaçlarından bir tanesi farkındalığı artırmak veya Feride'nin yaptıklarının normal olmadığını göstermek, sağlıklı olmadığını göstermek ve bu davranışlara neden olan faktörler neler onları göstermek belki. Ama ne kadar faydalı oluyor, ne kadar anlatıyor, ne kadar iyi anlatıyor. Evet, bu hayatta hepimizin kendi kendimize çözemediğimiz sorunlarımız oluyor. Baş edemediğimiz sorunlarımız oluyor. Evet, dizinin bir amacı da hani insanların psikiyatriye, psikolojiye bakış açısını değiştirmek. Yani insanların sorunları varsa onları terapiye, psikoloğa, psikiyatriste yönlendirmek. Fakat ne kadar etkili oluyor, ne kadar faydalı oluyor? Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Hani ister istemez insana çok derinden sarsıyor, çok kötü etkiliyor. Etkilediği yerleri oluyor. Bana kalırsa diziyi izlemektense kitap okumak çok daha faydalı. Peki siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Daha sonraki bölümlerini izlemeli miyim? Aslında çok izlemeyi istemesem de yorumlamalı mıyım? Ya da sizler izlemeli misiniz? Neler düşünüyorsunuz? Görüşleriniz, düşünceleriniz benim için çok önemli. Camdaki Kız'ın bu bölümü hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.